Teknolojiizle'den merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Homatics Type C D V B S iki Tuner'ı tanıtacağım. Ürünümüz bu arkadaşlar. Şöyle Homatics logosu bulunuyor. Ekstra herhangi bir, bir yazı bulunmuyor. Type C girişi. Şurada da uydu konnektör girişi arkadaşlar. Ürün kutusuz geldi. Şöyle bir poşet, poşetle geldi arkadaşlar. Keşke bir kutusu olsaydı, daha şık dururdu. E, hangi cihazlarla uyumlu? Hemen onu göstereyim. E, Homatics R dört K Plus, Homatics R dört K Box R H D Box e, Lite, e, botech wzone, Atlanta Kulu Vu Android Box ile uyumlu arkadaşlar. Bu cihazlarla manuel arama ile kanal tarama yapıp bulabiliyoruz arkadaşlar. E, nasıl kullanım yapılıyor bunu da göstereyim. Şöyle bir box cihazımız var. E, R dört K Plus. R dört K Plus'ın şurada Type C girişi var. Şöyle görebiliyor musunuz? Şurada bir anten işareti var. Bu girişine takıp şu şekilde şuraya da uydu konnektör girişimizi, kablomuzu buraya bağlıyoruz ve Live T V ile e, kanal araması yapıyoruz. Şimdi birazdan onu göstereceğim arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Şimdi yapmamız gerekenler arkadaşlar, Live T V, Live T V'den e, bu uygulamayı açmak veya kumandanızın e, T V işareti var. Ekranda da şu anda görüyorsunuz. O tuşa basmak. Evet, burada dil ayarlarını yapalım arkadaşlar. Türkçe yapalım. Bu şekilde ve tara diyelim. Evet, şimdi uydu seçmemiz lazım. Uydu olarak TürkSat, TürkSat'ı seçeceğiz arkadaşlar. TürkSat üç A dört A tıklayalım ve yan tarafa bastığımızda otomatikman bu şekilde geliyor. Burada yapmamız gereken ayarlar arkadaşlar, One T P yani tek kanal arama, e, One T P artı şebeke arama. Buradan aramak istediğiniz şebeke kanalını ayarlıyorsunuz arkadaşlar, frekansını o şekilde ayar yapıyorsunuz. Ben bunu yapmayacağım arkadaşlar. Blind yapacağım. E, kör tarama gibi bir şey arkadaşlar. E, buradan e, tarama tipini F T A veya A L, yani şifreli veya şifresiz diye ayarlayabilirsiniz. Çok gerek duymuyorum buna ben. E, servis tipini T V yapacağım. Radyo istiyorsanız A L olarak ayarlayabilirsiniz. Ben sadece T V olarak ayarlayacağım. Taramasını başlatacağım arkadaşlar. Önce frekansları bulacak. Daha sonra bu frekanslar üzerinden kanal ayarlarını bulacak arkadaşlar. Kanalları sıralayacak. Bunun için bir on on beş dakika e, bekliyor arkadaşlar. Tarama yapsın.
Bu bölümü hızlandıracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalları bulmaya başladı. Tamamlamasını bekliyorum. Tamamlandıktan sonra ayarlarına girip nasıl kanal ayarları yapılır, nasıl kanal taşıma yapılır, genel bir kapsamlı bir bakacağım arkadaşlar. Taramamız hala sürüyor arkadaşlar. iki yüz yetmiş küsür kanal buldu. Tamamlanmasını bekliyorum. Daha sonra ayarlarına geçeriz arkadaşlar. Taramamız bitti arkadaşlar. Şimdi ayarlarına geçelim.
Pırlanta, aşka atılan imza.
Genel izleyici için uygundur.
Ereğli'de
Işıltılı devam ediyor arkadaşlar.
eyledi.
T V'nin sesini kısayım biraz.
Araya çifte hanı boyladı.
Şöyle değiştireyim.
İşte böyle gönderdi.
Onlar da biraz böyle gidince eve dönemeyen e, çocuklarımızdan ama yayında ailelerini kendilerini aradığını görünce evlerine döndüler.
Ses geliyor mu bilmiyorum şu anda size. Dışarıdan mikrofondan kayıt yapıyorum.
Ailenin gözü aydın. Cemal Nadir Gorgorgil biliyorsunuz annesi e, oğluma oğlumu ele geçirdiler.
Kıstım. Evet, şimdi ayarlarını arkadaşlar, ayarlar nasıl yapılır bunu göstereceğim.
El koydular diye yayınımıza.
Şöyle bir şey açalım. Hemen kumandamızın T V tuşuna basalım arkadaşlar.
Beraberlik sayısına yaklaştı Bordo Mavililer.
Geri yapalım.
Taç kullandı Trabzonspor.
Kumandamızın T V tuşuna basalım.
Oyun devam ediyor.
Bu şekilde kanal düzenleme.
Sağ kanadı kullanıyor Başakşehir.
Sesini kıstım T V Box'ın. Ee, kanal düzenlemeye geçip arkadaşlar kanal taşıma nasıl yapılır bunu göstereyim. Yapacağınız işlem arkadaşlar, şöyle aşağı doğru ineyim. Taşımak istediğimiz kanalın üstüne basılı tutuyoruz şöyle. Basılı tuttuğumuzda aşağı yukarı ok işareti çıkıyor. Daha sonra yön tuşları ile istediğimiz yere yerleştiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yerleşmiş oluyor. Şöyle bir daha göstereyim. Bu şekilde taşımış oluyorsunuz arkadaşlar. Kanal taşımayı böyle yapıyorsunuz. Toplu taşıma yok. Ee, bu özellik e, pratik değil arkadaşlar. E, umarım bir dahaki güncellemeye e, toplu kanal taşımayı düzenlerler. Yoksa bayağı eziyetli gibi gözüküyor. En sondaki kanalı buraya getirmek bayağı uğraştırıcı gözükecek arkadaşlar. Kanal silme arkadaşlar. Buradan kendinize bir pin belirlemeniz lazım önce. Ben şöyle dört tane sıfır ekleyeyim. Kanal silmeyi böyle yapıyoruz. Mesela silmek istediğiniz şunu silelim. Bu şekilde silebiliyorsunuz. Tekrar silelim. Bu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Bir çıkalım. Kanal kitleme, favorilere ekleme. Bunları favorilere bu şekilde ekleyebiliyoruz. Geri çıkalım arkadaşlar. Yine T V tuşumuza basalım kumandamızın. Şöyle H D açalım. Onun dışında arkadaşlar T V tuşumuza basalım tekrardan. T V rehberi. T V rehberini görebiliyoruz oradan. Kurulum. Buradan kanal ayarlamalarını yaptığımız yer. Uyduyu silebiliyoruz. Yeniden yüklemeleri yapabiliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. T V, her zaman T V tuşuna basmamız gerekiyor. Çünkü geri çıktığımızda en başa atıyor. Seçenekler, ses dilleri, ekran oranı, bunları ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Kanal düzenlemeyi gösterdim zaten. P V R listesi, e, yayın kaydı yapabiliyoruz. Zamanlayıcı ayarlar, P V R ayarları demiş burada. Depolama ayarları değil, zaman ayarları, güvenlik ayarları, A V ayarları, diğer ayarlar arkadaşlar. Versiyonumuz fabrika ayarları. Fabrika ayarlarını da buradan sıfırlayabiliyoruz. Ben şu an e, bu işlemi yapmayacağım. Bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. E, aklınızda e, sorular varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Uygun zamanda cevaplamaya çalışırım. Yani genel olarak güzel gözüküyor ama e, üründe T K G S yani TürkSat kanal güncelleme sistemi yok. Umarım güncelleme ile gelir. E, gelir mi? Kesin bilgim de yok yani açıkçası. Gelirse güzel olur. E, hiç böyle kanal ayarlama, kanal sıralama bunlarla uğraşmamış oluruz. E, kullanışlı olarak güzel gözüküyor. Direkt buradan çıkıp mesela Home tuşuna bastığımız anda çıkış yapabiliyoruz. Veya T V tuşuna kumandadan bastığımız anda direkt hemen uydu yayınına girmiş olabiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kullanabiliriz arkadaşlar. Ee, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, ürün linkini açıklama kısmına ekleyeceğim. Satın almak isterseniz oradan tıklayıp e, satın alabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.